Zafer Arapkirli. Şeamet. Arapça kökenli şam, şum, şom gibi sözcüklerle etimolojik bağı olan ve eski Türkçe'de de uğursuzluk anlamında kullanılan şu sözcük olumsuz bir anlam taşır. Genellikle de şeamet tellallığı isim tamlaması içinde kullanılır. Geçen hafta Sayın AKP'li Cumhurbaşkanı tarafından medyaya karşı sarf edildi. Sayın Erdoğan, medya ve siyasetteki şeamet tellalları diye tarif ettiği güruha sert tepki göstererek sokağa çıkma yasağını ve genel olarak salgın önlemlerini bahane eden kimi medya kuruluşları haberleri ve köşe yazılarıyla hep yaptıkları gibi kendi ülkelerine adeta savaş açmışlardır diye konuştu ve devam etti. Bazı gazete ve yazarların yaptığı ülkemizin bu kritik dönemindeki mücadelesine katkı sağlamak yerine hepsi de yalan ve yanlış bilgilerle sürekli kin kusmak virüsten daha tehlikeli bir hastalığın işaretidir. Hızını alamadı ve sürdürdü. Her gün karanlık ve kirli zihniyetlerin ürünü yayınlarla milletimizin kafasını bulandırmaya, gönlünü karartmaya çalışan bu tür hezeyanlara inanınız başka ülkelerde bir gün bile izin vermezler. Bunlara diyorum ki düşün bu milletin yakasından. Ülkemiz sadece koronavirüsten değil, aynı zamanda bu medya ve siyaset virüslerinden de inşallah kurtulacaktır. Haftada bir yazdığım bu köşenin önemli sayıda harf ve boşluk kontenjanını sarf etmek pahasına bu kadar uzunca alıntı yapmamın nedeni ülkeyi yöneten en güçlü kişinin neredeyse hastalıktan, virüsten, pandemiden ve alınan önlemlerden daha çok, millette moral ve güç verici ifadelerden daha çok bu tür husumet ve sopa sallama anlamına gelen içerikte bir konuşma yaptığına dikkat çekmektir. Bu, başarısızlığının ve yetersizliğinin acısını kendisini eleştirenlerden çıkarmaya çalışan yönetim anlayışının tipik bir tezahürüdür. Gerçek demokrasilerde pek rastlanmaz ama arızalı rejimlerin kronik bir hastalığıdır. Türkiye'yi şu anda yönettiğini zanneden ama yönetemeyip savrulduğu artık ayan beyan ortada kadroların hemen her konu başlığında başvurdukları bir yöntemdir. Ekonomik krizle baş edemeyen, hem ulusal hem de küresel iktisadi sorunların altında ezilen, enflasyonu dizginleyemeyen, işsizliğin çığ gibi büyümesini önleyemeyen, dış politikada kan ve kaosun girdabında kaybolan bir rejimin bir yandan dünya çapındaki karanlık tabloyu ve başarısızlıkları bahane etmesi, bir yandan da pandemi yerine medya ve muhalif siyasetçileri hedef alması bizi hiç şaşırtmıyor. Şeffaflığın mahallesine bile uğramayan, bırakınız sıradan vatandaşlarını, bilim insanlarından bile en hayati verileri gizleyen, sorulan sorulara açık yanıtlar vermek yerine her soru soranı, her eleştireni neredeyse hain ve bozguncu ilan etmeye çalışan bir zihniyetin tezahürüdür bütün bu hücum harekatı.
Gazetecilere, sosyal medya kullanıcılarına en ufak bir hoşnutsuzluk dillendirene şeamet yaftasını yapıştırmak başarısızlığın en bariz göstergesidir. Bununla da yetinmeyip ülkenin içine düştüğü bu kara tablonun tam da göbeğinde işi gücü bırakıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden ülke tarihinin en adaletsiz, en tartışmalı kısmi af yasalarından birini paldır küldür geçiren siyaset anlayışı tarihe kendini ibretle yazdırmıştır. Ülkenin dört bir yanından korona morona kargaşasının yarattığı sis perdesi arkasında oraya da buldozerle dalmışlar, buraya da kepçeleri salmışlar, şurada da kazıya devam ediyorlarmış, Atatürk Havalimanı'nı tarihe gömüyorlarmış, Ahlat'taki saray inşaatı tam gaz sürüyormuş haberlerinin gelmesi tam da daha ne bekliyordunuz bunlardan dedirtecek bir manzara değil midir? Ama işin şaka ve hatta dönemsel siyasi tartışma kaldırır tarafı yoktur. Ölü sayan numaratörler hem dünyada hem de ülkenin her yanında fırıl fırıl dönmektedir. Sağlık personelinin çığlıklarına kulak asılmamakta, onların çalışma koşulları umursanmamaktadır. Sokağa çıkma yasağı meselesini bile eline yüzüne bulaştıran bir anlayış, bir kısım halkın da genel sorumsuzluğuyla bir araya gelince bu ölümcül kokteylin katkı maddesi işlevi görmektedir. Yapılacak şey aklı selimle, bilimle ve kaçınılmaz bir gereklilik olarak yerel yönetimlerle mutlaka sıkı işbirliğiyle ortak düşman Covid-19'un üzerine saldırmaktır. Ona virüs diye hakaret etmenin, buna şeamet tellalı diye yüklenmenin, ötekine mitomani hastalığı yakıştırması yapmanın zamanı değildir. Gerçek şeamet bulutu ülke semalarını kaplamışken bu yolun yerine başka bir yolun seçilmesi şarttır. Hani hep diyorsunuz ya, hepimiz aynı gemideyiz diye. Bu sefer gerçekten de durum budur. Korona, adam, parti, grup, çevre, camia, kesim filan seçmiyor. Kendimize gelmeliyiz. Zafer Arapkirli.